Arkadaşlar noodle yapıyoruz.
Evet, bugün noodle yapıyor Minel kendine. Hadi açalım Minel'cim. Arkasını aç bakalım. Aferin. Ama çok büyükmüş bu. Biz yanlışlıkla arkadaşlar jumbo boy almışız. O yüzden bunu kıracağız. Yarısını yapacağız Minel'e. Minel'e çok gelir çünkü.
Bak.
Evet, yarısını saklayalım içine paketin.
Bak.
Evet, ama onu koymayacağız. Sen sevmiyorsun bunu çünkü. Sadece arkadaşlar biz sosunu koyacağız. Çünkü Minel acısını ve diğer malzemelerini beğenmiyor. Evet, bunu kaldıralım.
Kadar tamam.
Kırmayalım. Bekle şimdi. Sosunu açayım. Sen bunu dök.
Sıcak suyu verir misin?
Vereceğim kızım. Otur bakayım oraya şimdi yerine. Al bakalım sosunu da dök içine. Hepsini dök, tamam mı? Evet, bitti mi? Ver bakalım çöpünü de. Tamam. Ne yapıyorsun? Banıyor mu gene? Sosunu çok seviyorsun değil mi? Arkadaşlar Minel sosuna banmadan bekleyemiyor, duramıyor. Şimdi ben sana cezveye koyacağım. Çünkü kendini dökmek istiyorsun. Ama çok dikkatli dökmen lazım. Kaynak çünkü. Al bakalım. Yavaşça hepsini dök. Yetmezse daha vereceğiz. Evet.
Yetmedi.
Yetmedi. Evet, biraz daha vereceğim anneciğim. Ver bakalım. Al bunu da dök bebeğim.
Ama tozları buraya gidiyor.
Tamam, gitsin içine gidecek. Karıştıracağız sonra onu olacak. Evet. Sanki biraz daha eklememiz gerekiyor.
Olmadı.
Evet, gene yetmedi. Çünkü ben suyu az az veriyorum sana.
Of, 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 of.
Kaynak olduğu için yanma diye azıcık azıcık koyuyorum. Evet, bu sefer yetti. Tamam, şimdi alayım onu. Şimdi üstünü kapatacağız ve bekleyeceğiz.
Of, of.
Evet, al bakalım tabağı da üstüne koyalım. Tamam. Evet, harikasın. Şimdi bekliyoruz. Of, gene pişmiyor, değil mi? Minel çok sabırsız arkadaşlar, dayanamıyor. Hemen olsun ve yesin istiyor. Ama maalesef beklemek zorundayız. Olmuyor mu Minel? Bekleyeceğiz, ne yapalım? Mecbur. Bakmayalım, bakmayalım, olmadı, sıcaklığını kaybediyor. Bekle birazcık.
Evet, şimdi arkadaşlar Minel noodle'ına bakacak pişti mi diye. Ver bakalım tabağını, bak bakalım.
Pişti.
Karıştır bakalım. Evet, güzel pişmişler. Dur bir dakika karıştıralım güzelce şöyle.
Çok pişmiş.
Al sen de karıştır bakayım olmuş mu? Arkadaşlar Minel noodle'u suyuyla birlikte içiyor. O yüzden biz tabağa suyunu da koyuyoruz. Noodle'ları da.
Ama oldu.
Harika pişmiş değil mi? Hadi dökelim şimdi. Tut beraber dökelim. Tut bakalım. Elini oradan çek. Heh. Evet. Yavaş. Tamam. Koca bir tabak oldu. Evet. Başla bakalım Minel'cim yemeğe. Ama yavaş. Dikkatli çünkü çok sıcaklar. Güzel olmuş mu? Oh, harika. Afiyet olsun.
iPhone birimi verir misin?
Evet, iPhone 1'imiz Minel telefonunu istiyor. Çünkü arkadaşlar video izlemeden yemek yemiyor. Siz de bizleri izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olun. Daha fazla Bücür Minel videoları gelsin. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın.